Evet, bu karşımda gördüğünüz yeni Audi A altı ve gördüğünüz gibi yeni Audi A altı artık biraz farklı. Tamamen elektrikli bir platform üzerine yapıldı. Sıfırdan tasarlanılmış elektrikli bir otomobil. İlk olarak dışından başlamak gerekirse gördüğünüz gibi bir elektrikten bekleyeceğiniz gibi ön mazgala sahip değil. Buranın kapatılması artık aerodinamik olarak çok büyük bir etki. Elektrikli otomobillerin menzilinin arttırılması için bu tür şeyler oldukça kritik. Ve Audi bize teker teker nereden ne kadar kazandıklarını da söylüyor aslında. Bunlardan bir tanesi bu öndeki hava alığı. Bu öndeki hava alığı sayesinde içeri giren hava kontrol ediliyor ve tekerleklerin çevresinde oluşan vortexler, türbülans engellenerek hava sürtünme katsayısı bir miktar düşürülmüş oluyor. Burada baktığınızda göreceğiniz şey yirmi bir inç jantlar. Bu jantlar elektrikli platform için özel olarak tasarlanmış ve Audi'nin söylediğine göre şarj başına altı kilometre menzil kazanımı sadece bu jantların tasarımından geliyor mesela. Arkaya doğru devam ediyoruz ve bu araçta opsiyonlu olarak göreceğiniz kamera aynalar. Gördüğünüz gibi standart bir ayna bulunmuyor. Bunun yerine burada bir kamera ve içeride bir ekranla aynaları kontrol edebiliyorsunuz. Bunun da yine aerodinamik olarak kazanımı size şarj başına yedi kilometre getiriyor. Normalde içten yanmalılardaki en büyük katkılardan biri hava sürtünme katsayısına radyatör bildiğiniz gibi. Bunda radyatör olmamasına rağmen tabii ki pili, içeriği soğutmanız gerekiyor, yağı soğutmanız gerekiyor. Bu yüzden de yine soğutma ekipmanları belli açılarda optimize edilerek ön tarafta baktığınızda göreceksiniz. Özellikle bu alt taraftaki küçük alıklardan fark edeceksiniz. Buralarda optimize edilerek bundan da şarj başına on üç kilometre kazanılmış. Aynı zamanda neredeyse artık bütün elektriklerde gördüğümüz alt tarafın tamamen kapalı olması, arka tarafta bir difüzör ve bu sayede de dediğim gibi menzili maksimize etmeye çalışılma bunda da kendini gösteriyor. Aynı zamanda şöyle yan taraftan baktığınız zaman göreceksiniz yine aracın aerodinamik gözle tasarlandığını fark edebiliyorsunuz sürtünme katsayısını indirmek için. Birçok araçta bulunmayan başka bir özellik adaptif süspansiyonlar. Bu adaptif süspansiyonlar sayesinde de belli bir hıza geldiğinizde aracın yüksekliği ayarlanarak bu aşağıdaki boşluğu ayarlıyorsunuz ve bu sayede yine menzil maksimuma çıkartılmaya çalışılmış. İşte bütün bunların hepsiyle birlikte arabanın menzili altı yüz yirmi yedi kilometre tek şarjda. Bu menzili de nette yetmiş üç kilowatt saat olan bataryasından alıyor. Brütte seksen kilowatt saat civarında bir bataryadan bahsediyoruz. Onun dışında görsellere baktığınız zaman fark edeceğiniz bu devasa e-tron plastiği. Bu plastik görsel olarak araca biraz daha sportiflik katmış ve aracın artık eski A altılardan biraz daha farklı olduğunu gösterircesine konmuş oraya. Yine benim ilgimi çeken bu kapı kolları. Bu kolda mekanik bir tuş yok. Yine teknoloji şirketlerinde gördüğümüz bu telefonunuzdaki haptik geri bildirim dediğimiz, yani aslında titrememesine rağmen parmağınıza titriyor hissini veren olay bunda da var. Elinizi soktuğunuz zaman elinizi soktuğunuzu anlıyor ve bu haptik geri bildirimle kapı kolunu çektin sana içeriden veriliyor ve kapıyı bu şekilde açabiliyorsunuz.
Arka tarafa doğru geldiğimizde şarj, sağ tarafta bir şarj kapağının olduğunu görüyorsunuz. Ama şöyle bir olay var. Sağdaki şarj kapağı sadece A C şarj için hızlı şarj desteklemiyor. Aynı zamanda sol tarafta da bir şarj kapağı var. O D C şarj da destekliyor ve yüksek hız sol taraftan sağlanıyor. Ama en azından aracın iki tarafında da kapak olduğu için rahat bir şekilde evinizin önünde nerede olduğuna göre düşünmeden çekip arabanızı şarj edebiliyorsunuz. Bu karşınızda gördüğünüz Shooting Brake Avant versiyonu, yani bir station wagon. Aynısının Sportback versiyonu da var. Eğer sedan görüntüsü sizin biraz daha hoşunuza gidiyorsa, ama Sportback tam olarak sedan gibi de görünmüyor. Sedanla Avant'ın arasında ve yeni versiyonda bir sedan versiyonu bulunmuyor. Yani tek opsiyonunuz sedan istiyorsanız aslında Sportback'i seçmek. Arka taraftan baktığınız zaman artık Audi'lerde görmeye alıştığımız bu uzun tek far burada da yerini bulmuş. Artık siyah logolar biraz daha spor görünüyor bana sorarsanız. Bagajı açtığımız zaman sizi oldukça büyük bir hacim karşılıyor. Zaten tahmin edebileceğiniz gibi bir Avant versiyondan da beklentiniz bu yönde. Tabii ki arka koltukları yatırdığınız zaman bu hacim daha da büyüyor. Aynı zamanda baktığınız zaman böyle bagaj düzenli olsun takıntısına sahip insanlardan bir tanesiyseniz siz de yan taraflarda filelerle sabitleyebildiğiniz ayrı gözler. Mesela burada bir bez ve temizlik spreyi bulunuyor. Aynı zamanda şöyle alt tarafa da baktığınız zaman şarj kablosu ve akü yerini buluyor diye düşünebilirsiniz. Bir elektrikliden beklediğiniz ve maalesef her elektrikli bulamadığınız kullanışlı başka bir özellik de ön taraftaki bagaj. Bu araçta artık bütün elektriklilerde olmasını istediğimiz frunk da yerini bulmuş ama bir de fazlası var. Normalde alışmadığımız bir özellik. Geldiğinizde bu ön tarafı açtığınızda e, frunk'ı görebiliyorsunuz. Çok büyük değil ama yine de bir sırt çantasının sığabileceği büyüklükte olarak düşünebilirsiniz. Ama ekstra olarak diğer araçlara burada izolasyon kullanılmış. Bu da Audi A altının aslında daha premium tarafta olmasından gelen bir şey. Yol gürültüsünü minimuma indirmek istedikleri için buradan rezone eden yol gürültüsünün içeri kabine gelmesini istemediklerinden bir izolasyon da buraya konmuş. Bu da kabin tarafını daha sessiz hale getiriyor. Yavaş yavaş içine geçerken şunu da söyleyeyim. Bu araçta tek bir motor var. Araç iki yüz seksen beygir güce sahip. Bu tek motor arkadan itiş sağlıyor. Yani artık arkadan itiş bir Audi'niz de olabilir. İçine geçtiğimiz zaman birazdan sürüşte göreceksiniz zaten ama iç tarafa hızlıca bakarsak Piano Black aksamlar göze çarpıyor. Bu araç deri koltuklara sahip ama deri koltuk opsiyonu bulunmasına rağmen bu ön taraf gördüğünüz gibi kumaş. Kapı kollarının içleri kumaş. Kolunuzu koyduğunuz burası yine kumaş. Ekrana baktığınız zaman yine dikkatinizi çekecek şey orta tarafta bir Audi logosu ve power sağ tarafta ve ne kadar şarjınız olduğu sol tarafta. Aynı zamanda sağa ve sola iki ayrı bilgi ekranı koymuşlar. Buraları kendinize göre tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Ve bu kişiselleşen ekranlar sayesinde işte bir tarafta şarjınızı, işte rotanızı görürken Bir tarafta da ne kadar tüketiminiz olduğu ya da radyoyu ne dinlediğinizi, müzik dinlediğinizi de görebiliyorsunuz. Orta taraftaki ekrana baktığınızda da bu aslında sizin ana ekranınız. Gördüğünüz gibi tepki süresi gayet iyi olan bir ekran bulunuyor. Buradan da navigasyon, işte şarj durumunuz ya da bağlantı durumunuz ya da telefonunuzu bağlarsanız burada Apple CarPlay ya da Android Auto ile bağlayabiliyorsunuz aracınızı. Onun dışında orta konsolda göreceğiniz şey buradaki küçük vites seçme butonu. Buna buton diyebilirim. Ee, ileri doğru ittiğinizde geri vites, geriye doğru çektiğinizde ileri vitese geçiyor. Benim hatta Tuğberk'in de çok Piano Black hayranı olmadığını biliyorsunuz. O yüzden bana sorarsanız bu hızlı yıpranacak bir iç malzeme seçimi. Buradan biraz daha iyi bir seçim yapılabilirdi. Aynı zamanda burada iki tane U S B C çıkış, burada da bir çakmaklık olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu araçta yine opsiyon olan cam tavan bulunuyor. Bu cam tavan gördüğünüz gibi istediğiniz gibi karartabildiğiniz, kademe kademe karartılan bir ayara sahip. İsterseniz tamamen karartıp güneşin altında haşlanmaktan engellenebiliyorsunuz ya da tamamen açıp güneşin keyfini çıkarabiliyorsunuz. Hızlıca yan yolcu tarafına geçersek. Yan yolcu tarafına geçtiğinizde fark edeceğiniz bir şey. İlk olarak bu yandaki ekran dikkatinizi çekecek. Neredeyse ortadaki büyük ekran kadar kabiliyetli ikinci bir ekran ve tamamen yolcu için. Yolcu buradan yola bakabiliyor, müziği değiştirebiliyor, kendi ayarlarını yapabiliyor. Tabii siz izin verirseniz, eğer sürücü izin vermiyorsa yolcu bu kabiliyetlerini kaybediyor. Aynı zamanda daha demin dışarıda bahsettiğim bu kameralı aynada işte görüntüsünü buraya veriyor. Kontrol etmek için ilginç bir yer. Biraz alışkanlığınızın oluşması gerekiyor bunu kullanırken. Yine sürüş sırasında bundan bahsedeceğim. Arka tarafa atlamak gerekiyor çünkü elektriklerde bildiğiniz gibi batarya yüzünden normalde bacaklar biraz karna yaklaşık oluyor. Özellikle böyle alçak arabalarda. A altı durumunda bu daha iyi. Hala standart içten yanmalı A altı kadar rahat diyemem ama A altıya bataryayı tamamen şasiye entegre ederek biraz daha alçaltmayı başarmışlar batarya tarafını. O yüzden yer o kadar yukarıda değil ama standart A altıda bu biraz daha aşağıda olurdu. Onun dışında diz mesafesi gayet yeterli ve cam tavan olduğu için zaten kafa mesafesi de gördüğünüz gibi çok yukarıda bulunuyor. Ortada bir bardaklığınız var. Bu bardaklık iki bardak koyabileceğiniz bir kapasiteye sahip ve daha demin bahsettiğim gibi bu koltukların hepsini yatırabiliyorsunuz eğer çok büyük bir eşya taşıyacaksanız. Bu arada daha demin size Frank'ı gösterirken içeriden açtım normal kaput açar gibi el alışkanlığı ama şöyle bir özellik var. Ön tarafa elinizi sürttüğünüz zaman Frank direkt açılıyor. Bu da yine başka markalarda özlediğimiz kullanışlı bir özellik açısı. Kapı gözlerine baktığınız zaman burada komple bir adeta kontrolcü kumandası sizi karşılıyor. Buradan bütün ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Kapı kilidi, kilitleri buradan, farlar buradan, yan aynaların ayarları buradan ve isterseniz koltuk ayarlarını da buraya kaydedebiliyorsunuz. İki gündür yaklaşık A altı bizimle birlikteydi. Menzilini gerçekten denedik. Top speed'ini denedik. Gelin sürüşte bunları size göstereyim. İçeriye bindiğimizde de aslında bir A altıdan bekleyeceğiniz iç durum sizi karşılıyor. Araba tabii ki bayağı konforlu bu arada. Özel ayarları da var bahsettiğim gibi. Bu Drive Select'ten kendinize özel istediğiniz direksiyon, süspansiyon ayarını seçebiliyorsunuz. Ya da spesifik olarak dinamik ya da Verimli modunu aldığınız zaman tabii ki elektrikli olduğu için sizin için bunları ayarlıyor ve aracın modunu ona göre değiştiriyor. İlk bindiğinizde en etkileyici şeylerden biri öndeki head-up display. Çok acayip animasyonlar da koymuşlar. Böyle üç boyutlu gibi hız limitleri yaklaşıyor. İşte geldiğiniz zaman mesela hangi yöne gideceğinizi size spesifik olarak söyleyen oklar bilgisayar oyunu gibi karşılıyor. Yana, yana doğru mesela şu an dönerken karşımda hologram gibi e, okları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda cruise kontrolü aldığım zaman öndeki arabanın altını çiziyor. İşte nereye dikkat etmem gerekiyorsa onu söylüyor. Teknoloji konusunda açıkçası bayağı bir ileri gitmişler bu modelle birlikte diyebiliriz. iki yüz seksen beygir dediğim zaman aslında artık günümüzdeki elektriklerin gücünü düşündüğünüz zaman bu size belki biraz az geliyor olabilir kulağa ama açıkçası kullanırken sanki daha fazlaymış gibi hissettiriyor. sıfır yüzü altı saniye. O yüzden tek motorlu olmasına rağmen herhangi bir dezavantaj hissetmiyorsunuz. Direksiyon üzerinde yine hem basabildiğiniz hem de dokunmatik olarak kontrol edebildiğiniz tuşlar bulunuyor. Sol taraftan öndeki ekranı kontrol ediyorsunuz. Sağ taraftan da bu radyo sistemini, ısıtmalı direksiyonu vesaire kontrol edebiliyorsunuz. Öndeki ekran yine yeni elektriklerde alıştığımız şekilde işte öndeki arabayı algılıyor. Orada sizi gösteriyor, animasyonda gösteriyor, yolu gösteriyor. Bu kabiliyetlerin hepsini getirmişler. Açıkçası direksiyon konusunda şunu söylemem gerekiyor. Bu dokunmatik his biraz kafa karıştırıcı. Çünkü hem basıp hem dokunabiliyor olmanız bazen ben burayı nasıl geçeceğim, şu menüye nasıl geçiyordum, burada kaydırıyor muyum vesaire demenize sebep oluyor. Şimdi önümdeki dediğim gibi çok iyi head-up display'den karşıma bir animasyon geldi ve bu animasyon şu an hız limitinin olmadığı Alman otobanına girdiğimi bana gösterir nitelikte. Şöyle sol şeride geçersem ve önümdekiler de bana izin verirse size bu aracın top speed'ini gösterebilirim. Bu arada bizim kullanımımızda sakin kullandığım zaman yaklaşık on beş kilowatt saat yüz kilometrede gibi bir tüketimi var. Bayağı iyi. Bu da bahsettiğimiz hava sürtünme katsayısının az olmasından kaynaklanıyor. Ama böyle top speed'lere çıktığınız zaman çok kolay bir şekilde otuz kırklara çıkarabiliyorsunuz bu tüketimi. Şu an içinde bulunduğum bu arada Sportback versiyonu ve aynaları da standart aynalar, kameralı aynalar değil. O opsiyon bunda yok. Aynı zamanda cam tavan opsiyonu da bu araçta yok. Size ön ekranı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz demiştim bu arada. İşte mesela ben de şu an sol tarafta yol bilgisayarı, ortalama tüketim vesaire görünürken sağ tarafta gitmem gereken yere ne kadar mesafem kaldığını, ne kadar şarjım kaldığını ve navigasyonu görebiliyorum. Bu tamamen benim ayarım. İstersen burada radyoyu ya da Android Auto'yu koyabiliyorum kendi adıma. Ve yine tabii ki elektrikliye geçmeyle birlikte gelen sessizlik hissi de bayağı iyi. Açıkçası normalde hangi araba olursa olsun tabii elektrikli olduğunda motor sesinden kurtuluyorsunuz. Üstüne bütün bu eklenen özelliklerle birlikte işte çift kat cam olur, kaput altı izolasyonu olur, pilin çevresindeki ses izolasyonu olur. İçerideki ses bayağı gerçekten azaltılmış ama daha da etkileyicisi işte hava sürtünmesine çok dikkat ettikleri için böyle saatte yüz elli ile bile giderken rüzgar sesi duymuyorsunuz açıkçası. Özellikle aynasız versiyonunda bu daha da iyi. Şöyle klimanın fanını sizin için bir kapatayım ve biraz sessiz durayım.
Şu an saatte yüz onla gidiyorum. Bayağı sessiz araba. Ama hava çok sıcak olduğu için ben fanı açıp size biraz daha bu sesi vereceğim. Aynı zamanda bu arada bir elektrikli beklemeyeceğiniz şekilde bunda kulakçıklar var ve bu kulakçıklarla rejeneratif frenlemeyi ayarlayabiliyorsunuz. Eksiye bastığınız zaman iki kademesi var. Ne kadar frenleyeceğini ayarlıyor. Artıya bastığınız zaman da frenlemeyi kesiyor. Sıfırladığınız zaman adeta ayağınızı çektiğinizde boştaymış gibi araba devam ediyor. Aynı zamanda ortadaki vitesten B modunu alırsanız da o da tek pedal kullanma modu. Ayağınızı çektiğiniz anda araba frene basıyor adeta. Tabii aslında yaptığı şey frene basma değil, bataryasını motorlarla geri doldurarak sizi yavaşlatmış oluyor. Bu duyduğunuz çınlama bana hız sınırının biraz üzerine çıktığımı söylüyor. Yani anlayacağınız gibi bu arabada adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, işte şerit uyarısı, hız limiti okuyucu, hız limiti uyarıcı, bunların hepsi bulunuyor. Mesela şu an yüz kırkla gittiğimde hala rüzgar sesi yeni yeni sıfırdan başladığını fark ediyorsunuz. Aynı zamanda adaptif süspansiyonlarla da gerçekten konfor oldukça iyi bir seviyede. Ama açıkçası zaten Audi A altı alan bir insanın beklentisi de bu yönde olacaktır. Full pozitif şeylerden bahsettik. Biraz da kendi adıma benim negatif bulduğum birkaç şeyden bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi içerideki komple piyano black parçalar. Ee, bu çok kişisel bir şey. Bazı insanlar piyano black'i çok seviyor ama ben hem çok hızlı hasar gördüğü, çok hızlı yıprandığı için çok sevmiyorum. Hem de çok fazla kir, parmak izi gösteriyor. Bana sorarsanız görüntü olarak da çok kaliteli görünmüyor. Her ne kadar böyle zorladığınızda hiçbir ses çıkarmasa da, yani gayet iyi monte edilmiş ve aslında üretim kalitesi iyi olmasına rağmen görüntüde piyano black o kadar kaliteli durmuyor bence. İkincisi de her ne kadar bu bataryayı kontrol ederek arkayı yüksekliği, ayağın yüksekliği ayarlamışlar desek de bir içten yanmalıya kıyasladığınız zaman arka taraftaki oturma pozisyonu hala mükemmel seviyede değil. Yeni elektrikli A altı e-tron yani öyle olunca biraz sürücü arabasına dönüşmüş. Daha ziyade sürücü için tasarlanmış bir araba. Makam arabası gibi düşünmeyin. Fabrika verisi için menzilin karmada altı yüz yirmi yedi olduğunu söylemiştik. Tabii ki hızlı gittiğiniz zaman elektrikli arabalarda bu menzil düşebiliyor. Açıkçası gerçek tüketimine baktığımız zaman da gerçek dışı görünmüyor. Gerçekten başarmışlar o hava sürtünmesini azaltıp bu bahsettiğimiz seviyelere çekmeyi. Bu arada yanımda Tuğberk var. Bacaklarından da görebileceğiniz gibi. Ve daha deminden beri yanlışlıkla Android Auto'yu açıyoruz. Daha demin bahsettiğim bu buradaki tuşların dokunmatik olmasının getirdiği özelliklerden bir tanesi baş parmağım yanlışlıkla değdikçe Android Auto kendi kendine açıp duruyor. Bu arabayı iki gün boyunca kullandık ve hem dağlardan gittik, dar virajlı yollardan gittik, aynı zamanda hız limiti olmayan otobanlardan gittik. Yine Android Auto kendi kendine açılmaya karar verdi. Videoyu kapatmadan önce şu an hazır hız limitinin olmadığı bölgeye girmişken bir top speed görelim. Ve şu an abone olmak için de çok iyi bir zaman. Özellikle bu yeni kanalımız Anlatan Garaj'da bize destek olmuş olursunuz. Biraz kalabalık, açılır açılmaz top speed'imizi bir görelim.
Aa, iki yüz on beş, iki yüz on beş. Şu an yüz otuzdan mesela köklediğim zaman yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Bayağı e, lineer bir şekilde takır takır on on atıyor gördüğünüz gibi. Ama tabii ki ekstra bir dişli kutusu koymadığınız zaman top speed'iniz biraz limitli oluyor. Bu aracın da iki yüz on beş kilometre saat. Ama avantajı o top speed'e iki yüz on beş kilometre saate bayağı hızlı ulaşabiliyorsunuz. Bugünlük anlatacağım her şey bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın. Tuğberk sen de bir hoşça kal.